Evet. Yavru antrenmana devam. Tek aldığımız yavru. Bakalım bugün neler yapacak. Hadi oğlum. Kalksana la. Evet. Kaldırdık. Biraz taklaya binmiş. Dün akşam uçurmadığımız için herhalde biraz taklaya bindi. Ankara'daydık. Bakalım şimdi bir uçumunu alsın. Evet. Sakin ol oğlum. Gelecek. Video çekmek de amma zormuş be. Şşt. Gel lan buraya. Gel oğlum gel gayrı. Daralmaya başladı. Her an girebilir, kaçırmayalım. Daraldı daraldı iyice. Gel oğlum gel oğlum. Birden giriyor, yakalayamıyorum. Evet, iyice daralmaya başladı yavru. Evet arkadaşlar, şimdi bunun altına kuş çıkartmıyorduk. Şimdi yeni yeni kuş çıkartmaya başladık. Kuşa dayanıyor. Yani önceden de çıkartıyordum da fazla biraz uçtuktan sonra çıkar diyordum. İyice olmaya başladı.
Gel bakayım. Aslanım benim ben. Allah'ına kurban. Her zaman kendi yavrularıma ben önemserim. Kendi kapınızda açtığınız yavruya her zaman önem verin. Yani içinde ne varsa hepsini sökmeye çabalayın. Dediğim gibi verdiğimiz bilgileri kullanın. Gayet gördüğünüz gibi güzelleşmeye başladı. Demiştim zaten üç beş güne daha iyi güzelleşir diye. Kuşu biraz çoğalttım. Bakalım kuşu çoğaltınca ne yapacak? Şşş, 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 tavuk git lan. Yerini oradan yapmaya çabalıyor. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi her şeyi öğrendi yavaş yavaş. Nefeslenmek için de kendini yukarıya atıyor. Yeni geldi. Yani nefesini nefesini güzel topluyor. Dur oğlum. Bu sefer yerini değiştirdi. Aslanım benim be. Aman oğlum sen niye kalktın ya? Dur lan dur lan. Evet. Güzel. İyice alerji basmaya başladı. İşte dediğimiz bu. Oyuna bindikçe kendine gelecek kuş. Taş gibi sıkmaya başlayacak. Daha bunun bir üç beş günü daha var. İstediğim seviyeye gelmedi daha.
Hadi oğlum gel bakayım. İnşallah yerini de buradan yapacak. Tersledi. Terslemeseydi iyiydi ama terslediği için biraz kısa kaçtı. Senin Allah'ına kurban lan, o dördü vurmadan da tamamlamıyor. Daha bu üstüne koyacak beyler. Yani bu üç günde böyle oldu. Değişmeye başladı. Daha üstüne ben koymasını bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi kuş dayanmaya başladıkça altına kuş seriyorum. Yani haddinden fazla kuş olmaya başladı. dört, sekiz, on iki, on üç, on dört tane oldu. Bakayım bir dört, sekiz, on iki, on dört. Yani o dayandıkça ben kuşu çoğaltıyorum. Yani kuş, nasıl diyeyim, kuş iyice hırslandıkça altına kuş sermek lazım ki yer hakimiyetini kaybetmesin. Gayet gördüğünüz gibi uçuşu uçuşu çok güzel. Kendini dinlendirmesini de biliyor. Bakalım nasip olursa büyük bir ihtimal pazar günü de kapıya atabilirim bunu. İnşallah her şey nasıl isterlerse öyle gönlüne göre olur. Evet, yine girmeye hazırlanıyor. Her an girebilir. Kendini daraltmaya başladı. Bir de evin üstünde fazla uçmuyor yani. Çok geniş gezdiği için fazla çekmiyorum kuşu. Sadece seferlerini çekiyorum. Yani şu anda aradığım kuş kendi cücelerimden çıkar diyorum yani. Benim kuşlarımı zaten test edip ayırıyorum. Bu cüce de inşallah olacak. Bu benim kendi damarım. Hadi oğlum gel. Evet, hırslandı, havada tuttu. <clears throat> Tersleme yaptı. Büyük bir ihtimal yoruldu. Yavaş yavaş inişe geçecek. Yani sanmayın ben her bir seferini atlayıp bir seferini çekiyorum. Yani kuşun seferlerine bakıyorum. Hepsi aynı mı diye. Bazen hırslanıyor. Daha yeni bir havada tuttu.
Evet, kuşa iyice alerji basmış. Birazdan girer. Uçumu uçumu çok düzgün. Sefere girdim mi de kayboluyor. Daha üstüne koymasını bekliyorum. Nasip bakalım. Nasibimizde ne varsa. Daraltmaya başladı. Birazdan girebilir.